Arkadaşlar merhaba. Yaş problemlerini tablo üzerinden kolayca çözebiliriz. Bu videoda bundan bahsedeceğim. Ne yapacağız peki? Önce tahta üzerinde bu nasıl bir tablo? Bu tabloda neler yapabiliyoruz? Bir bakacağız. Ardından masaya geçeceğiz. Kolaydan zora, farklı zorluklarda, farklı tarzlarda. Klasik yaş problemleri de var. Yeni nesil, ÖSYM tarzı, ÖSYM ayarında çok egzantrik sorular da var. Hepsini kolayca çözebileceğimizi size göstereceğim. Hadi başlayalım. Evet arkadaşlar, klasik bir örnek üzerinden başlayalım. Baba çocuk örneği. Kendimden örnek vereceğim. Baba 35 yaşında ve oğlum Allah bağışlasın 6 yaşında. Peki bir sene sonra yaşlarımız ne olacak? Allah ömür verirse ben 36 olacağım. Oğlum 7 olacak. Peki 5 sene sonra ne olacağız? Yazayım. 5 sene sonra ben 40, oğlum 11. Ne oldu? Ben 5 sene sonra 5 yaş büyüdüm. Oğlum 5 sene sonra yine 5 yaş büyüdü. Arkadaşlar zaman herkese adil davranır. O zaman şunu diyebilir miyiz? Kural 1. Tablo üzerinden 2 tane kural var. Bunları kullanacağız. Kural 1. Herkes bir senede bir yaş büyür. Hadi hocam yapma sen de diyebilirsiniz. Tabii ki bunu hepimiz biliyoruz ama mesele bunu soruya uygulamakta. Ve iki tane kural var. Sadece bu ikisiyle hakikaten soruya uygulayabildiğimiz zaman soruların kolayca çözülebileceğini göreceksiniz. O zaman şöyle ifade edeceğim. Şununla şunun arasındaki fark eşittir bununla bunun arasındaki fark. Hatta bunu da şöyle yazayım. 35 ve 6 neydi? Şimdiki yaşlarımız değil mi? Şimdi 40 ile 11'ine 5 sene sonra, kısaca buna sonra diyeyim ben. Sonraki yaşlarımız. Peki başka ne yapacağız? Bir de şu var arkadaşlar. Şu an benle oğlumun arasındaki yaş farkı ne? 35, 6, 29. Peki 5 sene sonra 40 ve 11 olduğumuz zaman aramızdaki yaş farkı ne? 40, 11. Gene 29. Kural 2. Kural 2. İki kişi arasındaki yaş farkı hiçbir zaman değişmez. Buyurun size iki tane kural. Bunu da şöyle ifade etmek istiyorum. Bunu da maviyle göstereceğim. 35 ile 6 arasındaki yaş farkı, yani şununla şunun farkı eşittir bununla bunun farkına. Bu kuralları da hızlıca bir şekilde yazayım sizin için.
Evet arkadaşlar, iki kuralımız bunlar. Herkes bir senede bir yaş yaşlanır. Yeşil renk, yeşillere dikkat. Yani şöyle de formülize edebiliriz. Bence mantığını kavradık. Şöyle diyebiliriz. Dikey farklar birbirine eşittir. Yeşilin kuralı bu. İki, mavinin kuralı yaş farkı. İki kişi arasındaki yaş farkı değişmez. Yani ölüm olmadığı sürece değişmez. Yaş problemlerinde ölüm olmuyor. Hiç öyle bir soru görmedim. Ölenin yaşı ne olacak? Çünkü o bir soru işareti. Yaş farkı değişmez. Ona da şöyle diyelim. Yatay farklar birbirine eşittir. Tekrar ediyorum. Çok veciz, çok kısa. Dikey farklar eşittir. Yeşil dikkat. Yatay farklar eşittir. Gelsin sorular. Evet arkadaşlar, iki farklı renkte kalemim var. Yeşil ve mavi. Tahtada bu renkleri kullanmıştım. Şimdi şöyle bir tablom olacak. Dikey farklar yeşille belirtmiştim değil mi? Bunlar yani zaman farkları aynıydı, değişmiyordu. Bir de ne vardı? Yatay farklar maviyle belirttiğim. Bunlar da yaş farkları. Yaş farkları da her zaman sabitti arkadaşlar. Bunları ifade ederken gene ben bu renkleri kullanacağım. Bu kalemler bir dursun. Ben sorumu bununla çözeceğim. Evet, ilk soru kolaydan zora gideceğiz. Hadi bakalım başlayalım. Bir çocukla babasının yaşları oranı 2/9'dur. Hemen tablomuzu çizelim. Kim var? Kahramanımız çocuk ve baba. Şimdi yaşları oranı 2/9'dur ifadesi sayı problemlerinden biliyor olmamız lazım. 2/9 ise ben birini 2x dersem diğeri 9x olur. Tabii ki çocuk 2x, baba 9x değil mi? Peki bu çocuk babasının yaşına geldiğinde bu çocuk ne olduğunda şöyle diyelim, hani şimdi sonra çocuk ne oluyormuş? 2x iken büyüyor, 9x oluyor. Evet, dikkat. Ne demiştik? Dikey farklar. Yani zaman herkese adil davranıyordu. 2x iken 9x oluyor. Yani ne oluyor? Ne kadar büyüyor? 7x kadar büyüyor. O zaman baba ne olacak arkadaşlar? Bu da 7x büyüyecek. 9x, 7x daha 16x olacak. Geldiğinde ne oluyormuş? Babası 64 yaşında olacağına göre diyor. Allah'ım ne kadar kolay. Yani 16x dediğimiz şey 16x eşittir 64'müş. X eşittir 4. Neyi soruyor? Babayla çocuğun yaş farkı kaçtır? Kaç babayla çocuğun yaş farkı? 2x, 4x. Yaş farkını bu arada çok pardon. Şunlar yeşil. Çok pardon. Yaş farkını şu şekilde belirtiyorduk. Ne arkadaşlar? 7x. 7x yaş farkı x eşittir 4 ise cevabımız 28 olacak. Gelsin ikinci soru. Diyor ki Hasan ile ablasının yaşları toplamı 29'dur. Hasan ablasının şimdiki yaşına geldiğinde... Bir dakika dur. Hasan var, ablası var. Hasan yapalım.
Ablası yapalım. Şimdi kahramanımız Hasan'a x diyelim. İki şeyin toplamı 29. Ben birine x dersem diğerine bak öyle bir şey diyeceğim ki ikisini topladığın zaman 29 edecek. O zaman 29 eksi x demeliyim. Toplayın ikisini, artı x eksi x götürecek, 29 etti değil mi? Tamam. Hasan ablasının şimdiki yaşına geldiğinde yaşları toplamı 51 olacağına göre yani Hasan ne olacak? Şunları artık yazmıyorum. Daha sonra 29 eksi x olduğunda bu da başka bir şey olacak. Tamam. Şimdi arkadaşlar burada değişik bir muhakeme yapacağız. Bakın. Ne kadar zaman geçiyor? Vermiyor değil mi? Aslında veriyor. Dikkat. İkisinin yaşları toplamı 29. Minimum düzlemde düşünelim. Minimum. Bir sene sonra ikisinin yaşları toplamı ne olur? Kesinlikle 31 olur. Bir sene daha sonra 33 olur. Niye? Kurallarımızdan bir tanesi şuydu. Herkes bir senede bir yaş yaşlanır. O zaman iki kişi olduğu için yaşları toplamı da 2 artar. Dikkat! 29 iken yaşları toplamı 51 olmuş yaşları toplamı. Yani 51 eksi 29 22 artmış. Demek ki 11 sene geçmiş ki yani şuradan şurası 11 artmış ki aynı şekilde bununla bunun da 11 artması var ki toplamı 22 artmış. Güzel. Bitti. O zaman 29 eksi x'ten x'i çıkardığım zaman 11'e ulaşırım. Aradan 11 sene geçtiğine göre. 29 eksi 2x eşittir 11 mi? 2x'i bu tarafa 11'i bu tarafa 18 eşittir 2x midir? Buradan x eşittir 9 çıkıyor arkadaşlar. Tamam. Yani şöyle diyebilirim. Hani şu an Hasan aslında 9. Ablası da 29 eksi 9'dan 20. Tamam. Yaşları buldum. Neyi soruyor? Hasan 40 yaşına geldiğinde ablası kaç yaşına gelecektir? 9 20 ya, yaş farkı değişmezdi. Aradaki fark 11. Hasan 40 olduğu zaman da aradaki fark yine 11 olacak ve ablası 51 olacak. Geçelim 3. soruya. Ne diyor sorumuz? Yaşları oranı 6 bölü 7 olan iki arkadaşın 12 yıl sonra yaşları oranı 9 bölü 10 olacaktır. Evet. Yaş oranı üzerinden gene bir sonralık durumu var. Bu iki arkadaşın bugünkü yaşları toplamı kaçtır diye soruyor. Hemen tablomuza başlayalım. Tablomuzda bu kişilerin isimleri yok. İsimsiz bunlar. Peki biz de isim vermeyelim. Sıkıntı yok.
Yaşları oranı 6 bölü 7 ise şöyle diyebilir miyim? Bahsetmiştik. 6x'e 7x diyebiliriz. İki arkadaşın 12 yıl sonraki durumunu mu soruyor? Dur bir saniye. 12 yıl sonra ne oluyordu bu? 6x artı 12 oluyordu. Neydi? Herkes eşit miktar büyürdü zaman içerisinde. Peki bu 12 yılda 12 yaş büyüdü. Bu da 12 yaş büyüdü. Bu da 7x artı 12 oldu. Böyle olduğu zaman neymiş? Yaşlara oranı 9 bölü 10 oluyormuş. O zaman denklemimi kuruyorum. Şu an 6x artı 12 bölü 7x artı 12 eşittir neye? 9 bölü 10'a. Arkadaşlar burada içler dışlar çarpımı yapacağız. 60x artı 120. Şöyle yazmak istiyorum. 60x artı 120 eşittir neye? 63x artı 108'e. 63x artı 108'e. O zaman 3x burada kaldı. Evet, 3x burada kaldı. 12 burada kaldı. Yani 12 eşittir 3x. Yani x eşittir 4 çıkar. Neyi soruyor? İki arkadaşın bugünkü yaşları toplamı. Bugünkü yaşlarda ben 6x ve 7x vermiştim. Yani 13 tane x var. X 4 ise 13x eşittir 52 olmalı. Cevap Ceyhan. Geçelim diğer soruya. Evet, bir diyalog sorusu. Diyalog sorusu. ÖSYM artık yaş problemlerini diyalog ile sormaya başladı. Soruyor, seviyor. Çünkü kafa karıştırıyor bunlar ve işin içine okuduğunu anlama falan da giriyor. Böyle benim yaşım senin bilmem şunun dıdısının dıdısı karıştırmayı seviyor. Ama sakin olacağız. Hani kendimizi o kişi, o konuşan kişinin yerine koyacağız. Benim senin bunları karıştırmayacağız. Gene tabloyla yapacağız arkadaşlar. 2018 ALES'te çok benzeri çıktı bu sorunun. Oradan yaptığım bir uyarlama. Başlayalım. Şule ve Havva arasında aşağıdaki gibi konuşma geçiyor. Şule diyormuş ki senin bugünkü yaşına geldiğimde kaç yaşında olacaksın? Havva 46 yaşında olacağım. Peki ben senin bugünkü yaşındayken sen kaç yaşındaydın? Şule 7 yaşındaydım. Buna göre Şule ve Havva'nın bugünkü yaşları toplamı kaçtır? Evet. Kolay soru değil. Şule var. Havva var. Şimdi Havva ne diyormuş? Senin bugünkü yaşına geldiğimde kaç yaşında olacaksın? 46. Yani bu X olsun, bu Y olsun.
Şule diyor ki ben Y olacağım diyor. Şimdi Havva daha büyük. Ben Y olacağım diyor. Sen kaç olacaksın? Bu da diyor ki 46 olacağım. Denklemi kur hemen. Neydi? Dikey farklar. Herkes aynı yaş büyüyordu. Şöyle yine belirtmiş olayım. 46 eksi Y kadar bu büyümüş mü? Aradan geçen zaman eşittir şuradaki farka, yani Y eksi x'e. Pardon şurası Y. Buradan yani 2y eksi x eşittir 46 çıktı. Devam ediyorum. Peki ben senin bugünkü yaşındayken sen kaç yaşındaydın diyor. Yani bir de diyor geçmişe gidelim diyor. Şu Havva diyor ki peki ben x'ken şurada yazabilirim. Şurada yazabilirim. Ben x'ken veya evet burada yazayım, tamam. Sen kaç yaşındaydın? 7 diyor. Arkadaşlar orta tarafa bakmayalım. Yani y iken daha önce x'tim. Y eksi x kadar zaman önceydi. Eşittir. Şu ikisine bakıyorum. Şimdi x'im ama o zaman 7'yim diyor. Yani yaş farkı ne? X eksi 7. Bunlar birbirine eşit. Gene aynı mantık bu. Dikey farkları eşitlemiş oldum. Buradan 2x eksi 7 eşittir y. Şimdi iki tane denklem oldu. Bakın bir tanesi bu. Bakın diğeri bu. İkisini beraber nasıl çözeceğim? Şunu 2 ile çarparsam x'ler birbirini götürür değil mi? 4y buradan gelecek. 1y de eşitliğin sağ tarafını biraz kafadan yapacağım. 3y yani toplamda 3y. X'ler götürdü eşittir. 2 çarpı 46 arkadaşlar. Pardon. 2 çarpı 46 92. 92. Eksi 7 de burada var. Ne etti? 99 etti. Güzel. O zaman y eşittir. Y eşittir ne çıktı buradan? 33 çıktı. X ne? Herhangi bir yerde. Herhangi bir yerde. Şurada mesela y yerine 33 koyalım. 33 7'yi bu tarafa at. 40 2x 40 x nedir? 20'dir arkadaşlar. Tamam. Ne diyor? Şule ve Havva'nın bugünkü yaşları toplamı 33 birisi, 20 birisi değil mi? X ve Y idi. Dikkat. Bugünkünü soruyor. 33 20 daha arkadaşlar. Cevabımız 53 olacaktı. Bu sorunun çok pratik bir yöntemi daha var. Onu da vereceğim. Hakikaten çok güzel. Yani tek satırda işi bitireceğim arkadaşlar. Gene tabloyla, gene tablo çözerek tek satırda iş bitecek. Bakın şimdi. Şule, Havva. Yani soruya baştan başlıyorum. Tamam. X ve Y diyorum. Yine dikkat. Ben sen ne diyordu Şule? Ben senin bugünkü yaşına geldiğimde kaç yaşında olacaksın? 46. Şimdi yaş farkından gideceğim. Maviyle belirtiyordum. Yaş farkına ben F diyorum. Çok Dikkat, tek satırda bitecek. F diyorum. Yani bu Y olduğunda ne kadar zaman geçer? F kadar zaman geçer. F kadar zaman geçer. Bunun için de F kadar zaman geçer. Bu ne olur? Y artı F olur. Y artı F olduğunda 46. Peki bu X olduğunda zaman geriye gidiyor arkadaşlar. Bu X olduğunda bu da küçülür. Ne kadar? F kadar. Yani X eksi F olur. Ve sonuç 7 olur. 7 yaşındaydı. Allah'ım bize X artı Y'yi mi soruyor? Ne kadar güzel. Taraf tarafa topla. F'ler gidiyor. X artı Y eşittir 53. Bu iş bu kadar. Arkadaşlar çok soru hazırladım ve kıyamadım açıkçası. İki parça yapacağım. Videoyu tek video yapacaktım. Diğer sorular diğer videoya kaldı. Daha orta üzeri veya zor zor sorular diğer videoya kaldı. Daha farklı. Ekrana da koyuyorum. Ekrandan ona tıklayarak geçebilirsiniz. O videoda veya bambaşka videolarda, problemlerde, sayısal mantık, sözel mantık videolarında görüşmek üzere. Hoşça kalın. Başarılar arkadaşlar.